Bugün sizlerle birlikte Kayseri'de paraşüt indirme alanındayız arkadaşlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. İsmim Hamdi Şiray. Sancak Havacılık Yönetim Kurulu üyesi ve paraşüt eğitmeniyim.
Şimdi bir paraşütümüz inmeye başladı bile arkadaşlar.
Haydi aslanım.
Gençlerimizi rafting'de de tanıştıracağız.
İnşallah.
Dün çalışmaları tamamladım. Federasyondan botlar da inşallah önümüzdeki aylarda alacağız. Evet. Bu tür hem ekstrem hem adrenalin şey olan hem de bölgelerimizi, yöremizi, işte güzelliklerini, faaliyetlerini tanıtacak çalışmalar olur inşallah.
Şimdi Ali Dağı'na doğru çıkış sağlıyoruz arkadaşlar. Pilotlarımız da servisle arkamızdan geliyorlar. Şu an şöyle göstereyim hatta şu an. Burada gerçekten süper bir derecede manzara var şu an. Bakın arkadan sizler ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama şöyle yapayım.
Take off.
Take off. Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kayseri'de paraşüt indirme alanındayız arkadaşlar. Gökyüzüyle buluşma projesinde sizlere buradan kayıtlar göstermeye çalışacağım. Burada Sancak Havacılık'la ve Gençlik Spor Bakanlığı'yla düzenlenen paraşüt uçurma projesi gerçekleşecek arkadaşlar. Ve burada Gençlik Spor'daki sporcuların paraşütle uçmasını Sancak Havacılık tarafından sağlanacak arkadaşlar. Evet, sizlere şöyle de hatta arkadan göstereyim. Bu inerken de sizlere zaten çekim alırım. Ara ara aksiyon kamerasıyla da çekilen kayıtları sizlere göstermeye çalışacağım zaten.
Şöyle sizlerle beraber olmazsa geçelim. Röportaj da göstereceğim zaten sizlere. O şekilde de çekimleri alacağım. Umarım beğenirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayalım arkadaşlar. Şöyle geçelim. Burada gençlik merkezindeki gençlerimiz de burada kendileri. Şöyle göstereyim. Şöyle.
Arkadaşlar hoş geldiniz. İsmim Hamdi Şiray. Sancak Havacılık Yönetim Kurulu üyesi ve paraşüt eğitmeniyim. 25 yıldır bu mesleği yapıyorum. Severek yapıyorum. Ayrıca home build, yani ev yapımı uçak projemiz de var. İnşallah sene sonuna doğru uçurmaya çalışacağız bu uçağımızı. Yalnız paraşütçülüğü size sevdirmek, sportif havacılığı geliştirmek amacıyla sağ olsun Fatih Bey ön ayak oldu bize. Sancak Havacılık'ta bir proje yapalım dedi. Gökyüzü'de paraşütçülüğü size gayemiz tanıştırmak, sportif havacılığı sevdirmektir. İnşallah memnun olursunuz ve daha sonra da sizlere de bizim aramıza katılarak güzel bir yamaç paraşütü sporcusu olarak aramızda sizleri görmek istiyoruz. Çünkü ben size kendimi adadım. Yani sizleri eğitmek için her türlü fedakarlığı Fatih Bey'e de söyledim.
Allah razı olsun hocam.
Yaparım. Şu karda kıyamette dahi geldim.
Eksik olmayın.
Yasak olmasına rağmen öyle valilikten sağ olsun Fatih Bey izin aldı.
Eksik olmayın.
Ondan dolayı da seve seve kurs veririm ve bu sportif havacılığı da size sevdireceğim inşallah. Hepinize başarılar Fatih Bey.
Evet arkadaşlar, gençlik merkezleri az buçuk faaliyetlerinize bir çoğunluğunuz katıldınız ama sadece gençlik merkezleri faaliyetlerinin de dışında düşünebilirsiniz. Bu da bu en son yapmış olduğumuz şu çalışmada bunun bir örneği. İnşallah sizlerin, her şey sizler için değerli genç kardeşlerim. Yani burada eğer gençlik merkezleri varsa sizler de varsınız. Sizler varsanız gençlik merkezleri de var. İnşallah bu ve bunun gibi faaliyetlere katılmak adına nice gençlik merkezleri faaliyetlerimize her zaman bekleriz tekrardan. Halkayı daha çok genişletmemiz lazım. Çevrenizdeki arkadaşlarımıza inşallah yeni yerimize de taşındık. Oraya da bekleriz tekrardan. İnşallah şu uçuş da hayırlara vesile olur diliyorum. Bir çoğunluğunuz herhalde hayatınızda ben de uçmadım ama belki hayatınız boyunca uçmayacaktınız ama bu vesileyle yamaç paraşütü etkinliğine katılmış oldunuz. Bir uçuş gerçekleştireceksiniz. Ben sizin adınıza çok heyecanlıyım. Siz de bilmiyorum heyecan durumu nasıl? <laughs> İnşallah hayırlısıyla kazasız belasız bir etkinlik diliyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Duygu ve düşüncelerinizi alalım isterseniz. Baştan bir tanıtın kendinizi.
Şuradan şuraya itibaren.
Ben Miray Üniversite
Evet.
Evet.
Ve yani heyecanlıyım. Bunun için de teşekkür ediyorum. Çok güzel bir etkinlik oldu.
Evet.
İnşallah devamı da gelir.
Evet. Bu etkinliklerimizi tabii Bakanlığımız Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde de gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Özellikle başta Sayın Bakanımızın vizyonu, misyonu doğrultusunda, Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğümüzün vizyonu, misyonu doğrultusunda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Evet.
Ben Yasemin Zehra Özer, üniversite öğrencisiyim. Aynı zamanda Kayseri Gençlik Merkezi'nde gönüllü gençlik lideriyim. Çok heyecanlıyım. Umarım kazasız belasız atlarız.
İnşallah.
İnşallah.
Ben Dilara Korkmaz. Hala liseyi bitirdim, üniversiteye hazırlanıyorum. Hayalim de gerçekten böyle bir şey yapmak. Teşekkür ediyorum.
Ben Hülya Aydoğdu, üniversite mezunuyum. Gençlik merkezlerine de katılım sağlıyoruz. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Yapılması gereken bir etkinlikti. Korku ve heyecan var ama güzel olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
İnşallah.
Ben Sema Nur Topçu. Çok heyecanlıyım. İstediğim bir şeydi. Gençlik Merkezi'ne teşekkür ediyorum.
Ben Salih Özay. Gençlik Merkezi sayesinde ilk defa uçacağım ve çok heyecanlıyım. Bekliyoruz bakalım.
Hilal Benli, üniversite öğrencisiyim. Ben de ilk kez böyle bir şey yapacağım. O yüzden çok heyecanlıyım. Bu etkinlik için de çok teşekkür ederim. Bu şekilde.
Mahmut Derin, üniversite mezunuyum. Ben de ilk defa uçacağım. Heyecan ister istemez oluyor. Ama bakalım heyecanımızı yenmeye çalışacağız inşallah.
Şimdi bir paraşütümüz inmeye başladı bile arkadaşlar. Sizlere bunu göstereyim. Burada zoomlayabildiğim kadar göstereyim. Şöyle.
Hepsi mi yapacak bunu hocam?
Yok, hayır, hayır.
Evet, şimdi az önceki inen pilotumuzla görüşmeye gidiyoruz arkadaşlar. Müthiş bir inişti gerçekten.
Merhabalar.
Merhaba, kendinizi bir tanıtır mısınız bize?
Ben Türker Demirel, Spor Bilimleri Fakültesi mezunuyum. 2017'den beri yamaç paraşütüyle uğraşıyorum. Çift kişilik uçuşlarımız, tek kişilik uçuşlarımız. Hamdi Hocam'la birlikte uçuşlarımızı sürdürüyoruz burada.
Ortalama kaç uçuş yaptınız? Bize de onlardan bahsederseniz çok memnun oluruz.
Tabii. Bu zamana kadar spora başladığımdan beri bir 1000-1500'e yakın uçuşum var. Bunun 400-500'ü single, tek kişilik.
Geliyorlar. Mükremin.
Geri kalanı bir tandemle çift kişilik uçuşlarımız oluyor. Buradan Ali Dağı'nda güvenli bir şekilde uçuşlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Tamamdır, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çek.
Şöyle biz tam konuşurken bir tane daha paraşütümüz indi arkadaşlar.
Mükremin şu sağdaydı.
Şöyle teker teker herkes inmeye başlıyor arkadaşlar.
Hadi hazırlayın. Solu çek solu.
Şöyle.
Pandemi çek.
Gerçekten müthiş bir his arkadaşlar. Yani meraklı olan herkesi bekliyoruz paraşüt indirme alanına.
Haydi bırak. Mükremin.
Yani arkadaşlar gerçekten müthiş bir iniş sağlanıyor şu an burada, görüyorsunuz. Herkes teker teker inmeye başladı. Böyle göstereyim, bir kişi daha geldi hatta. Merhaba, hoş geldiniz. Süper bir uçuş
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş bulduk.
gerçekleştirdiniz. Şu an sizi tam alamadım.
Harikaydı gerçekten.
Bir kendinizden bahsederseniz çok memnun oluruz.
Tabii ismim Furkan, soy ismim Karakoç. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı 1. sınıf öğrencisiyim. Normalde de gençlik merkezleriyle çok fazla etkinliklere katıldım. Faal olarak görev alıyorum yaklaşık 2 senedir. Bugün de çok harika bir uçuş gerçekleştirdik. Gerçekten süperdi. Yukarıda zevkin doruklarına vardım. Pilotumuza da çok teşekkür ediyorum.
Merhaba.
<laughs> Harikaydı.
Merhaba, benim ismim Durdu Ali Karakaya. 12 yıldır yamaç paraşütü sporuyla uğraşıyorum. Son 6 yıldır da aktif bir şekilde, profesyonel şekilde çift kişilik yamaç paraşütüyle uğraşıyoruz.
Bu kadar eğlenceli bir uçuş oldu. Herkesi bekleriz.
Pilotlarımıza çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi süper bir burada aksiyon yaşıyorlar. Herkese aslında bu spora meyilli olması gerekiyor ve gerçekten müthiş hisler. Tam çekemedim o görüntü hızlı bir şekilde iniş yaptıkları için ama umarım güzel bir şekilde görmüşsünüzdür. Evet, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Gençlerimizi rafting'de de tanıştıracağız.
İnşallah.
Dün çalışmaları tamamladım. Federasyondan botlar da inşallah önümüzdeki aylarda alacağız. Evet. Bu tür hem ekstrem hem adrenalin şey olan hem de bölgelerimizi, yöremizi, işte güzelliklerini, faaliyetlerini tanıtacak çalışmalar olur inşallah.
Şimdi arkadaşlar Gençlik Spor İl Müdürümüzle de bir röportaj yapalım.
Bugün paraşüt meydanında Ali Dağı'nın hemen eteklerinde Kayseri Gençlik Merkezi liderlerimiz, gönüllülerimiz ve gençlerimizle birlikte Gençler Gökyüzüyle Buluşuyor projesi kapsamında bugün tabii ki imkanlar bazı spor dallarında ferdi olarak yapılmıyor. Uzman kişiler tarafından bugün gençlerimizi Ali Dağı'nda yamaç paraşütüyle buluşturup paraşüt meydanına güzel bir iniş gerçekleştirmek ve etkinlik yapabilmek adına buradayız. Gerçekten güzel bir çalışma. Bizim Kayseri Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak gençlerimize her türlü imkanları verirken hem adrenalin anlamında hem ekstrem sporların tanıtımı anlamında bu fırsatları verip aynı zamanda da buradan bu branşlarda eğitmenler eşliğinde sporcular çıkarabilmek. Çünkü yamaç paraşütü de önemli branşlarımızdan biri. Nihai amacımız buradaki çalışmalarımızı gençlerimize sunarken de hem yararlanma hem de bunlardan eğitmenlerle birlikte de lisanslı yamaç paraşütçü olabilme yolunu açabilmek tabii. Yani amaçlarımız buralarda gençlerimizin özellikle pandemi sürecinde yaşamış olduğu bir takım tabii ki travmatik şeyler de olmadı değil. Evlerimizde hareketsiz bir yaşam biçimi biraz maalesef hayatımızı etkiledi. Bizler bu farkındalığı da oluşturabilmek adına bu güzel branşlarımızı tanıtıp aynı zamanda imkanları da sunabilmek. Bundan sonrasında da devam edecek bu çalışmalarımız. Bugün yamaç paraşütü, önümüzdeki aylarda tabii ki rafting gibi, su sporları gibi, kayağa bağlı yine kayak sporlarımızdaki branşlarımızı yaptırıyoruz, tanıtıyoruz. Bugün de burada yamaç paraşütü yapıyoruz. İnşallah emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Burada bugün güzel bir programda bizi karşıladınız. Güzel de bir tanıtım oluyor. Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, müdürümüzün de değerli yorumlarını aldıktan sonra şimdi Ali Dağı'nın tepesine çıkacağız ve oradan paraşütle atlayanlar da çekeceğim sizlere. Umarım güzel bir video olur. Söylemiş olduğunuz gibi müdürümüz de zaten projelerden de bahsetti. İlerleyen süreçte de çok süper projelerde yer alacak. Onlar da sizlere çekim yapmayı düşünüyorum. Güzel kayıtlar alırız umarım. Söylemiş olduğum gibi kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Siz abone oldukça ailemiz çok daha büyüyecek ve sizlere çok daha kaliteli içerikler, çok daha güzel videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, şimdi yukarıya çıkalım. Şimdi Ali Dağı'na doğru çıkış sağlıyoruz arkadaşlar. Pilotlarımız da servisle arkamızdan geliyorlar. Şu an şöyle göstereyim hatta şu an. Şimdi Ali Dağı'nın tepesine çıktık arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi müthiş pilotlarımız da hazırlanıyor. Bu şekilde sizlere şu an kar da var burada. Şöyle göstereyim. Kar falan var, ondan küt küt düşüyorum. Şöyle sizlere göstereyim. Bayağı bir günde çamurlu her yer. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim.
Araba yap, araba yap. Havada bunlarla kesinlikle oynaman.
Yalnız burada gerçekten süper bir derecede manzara var şu an. Bakın arkadan sizler ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama şöyle yapayım. Müthiş bir manzara var yani arkada şu an. Tabii ki de <laughs> manzara müthiş buradan. Şuradan size gösterebilirim hatta paraşüt indirme alanını. Az önceki çekim yapmıştığımız kısmı. Şöyle zoomlayabilirsem büyük ihtimalle göreceksiniz. Aynen. İniş buraya gerçekleştirecekler. Bu gördüğünüz bölge. Az önceki çekim yapmıştığımız taraf bu taraf oluyor.
Yan taraftaki pilotlarımız da şu an paraşütlerini hazırlıyor. Şöyle onları da sizlere şöyle göstereyim. Şöyle bu şekilde paraşütleri açıyorlar. Böyle sıra sıra. Aşağıda bayağı uçurum bu arada yani. Koşup atlayacaklar aşağıya. Bu şekilde. Müthiş yani ama gerçekten süper.
Take off. Take off. Nasıl, güzel mi? Tut bakalım. Mide bulandı mı? Ha, güzel, gökyüzünün tadını çıkar. Güzel mi?
Bunu her gün yaşadım.
Her gün gelebilir.
Haydi bakalım.
Hadi Yasin, Alperen siz de hızlıca çıkın. Yok yok. Yok.
Bir şey söylemek.
Nasıl uçuştan keyif aldınız mı? Mükemmel hocam. Teşekkür ediyorum her şey için. Harikasın. Hazır mısın? Hazırım. Harika.
Dur.
Nasıl ama? <laughs> Çocuğu gibi ya.
Evet, koş, koş, koş.
Anlaşıldı hocam.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videomda da arkadaşlar Kayseri Talas'ta paraşüt indirme alanındaydık arkadaşlar. Gökyüzünde buluşma projesiyle beraberdik. Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Sancak Havacılık tarafında yapılan bir çalışmaydı. Ben de sizlere bu şekilde buradan kayıtlar göstermeye çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirim tuşlarını aktif etmeyi ve değerli yorumunuzu yorum kısmına bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.